Şimdi Anadolu'nun en güzel lezzetlerinden bir tanesi olan ayran aşını yapacağız. Onun için yaklaşık 15 çorba kaşığı kadar yoğurdum var. Bunu direkt blender'ıma koyacağım. Yaklaşık 1,5 su bardağı da su ekliyorum. Bir parça tuz. 4 dal da nane ekleyeceğim. Bunlar böyle bizim bahçenin güzel, karakterli naneleri. En kalın saplarını bir parça kırıyorum. Geri kalanını direkt içine atıyorum. Blender'ım benim için yapacağını yapacak. Kapatıp çalıştırıyorum. Şimdi o bir parça böyle ayran gibi olurken düdüklümüzü açabiliriz. Buğdaylarım böyle güzel güzel şiştiler. Şöyle tabii yarım su bardağı kullanacağımızı düşünürsek şişince bir su bardağından biraz daha da fazla olacak. Ayranım da tamam. Şimdi burada görmenizi istiyorum. Buğdayın o nişastasıyla inanılmaz güzel helmeli bir suyu var. Bu suyu sakın dökmeyin. Yapacağınız herhangi bir çorbaya da katabilirsiniz. Yemeğin içine de katabilirsiniz. Böyle çok güzel, hoş bir et yemeğinde bile olabilir. Helmeli bir lezzet olacak. Aklınızda olsun. Şimdi bir parça ve soğuması için bırakıyorum. İkinci ekleyeceğim güzellik de nohut. Yaklaşık 200 gram kullanacağım. Böyle bir konservenin yarısı ediyor. Bu hani yine mutfağımızda bazı şeyleri kolaylaştıralım dedik. Özellikle çalışanlar için bu haşlanmış nohutlar, fasulyeler insanın bayağı hayatını kolaylaştırıyor. Onu da ekliyorum. Nane ile yoğurdun bir arada olması böyle başka oluyor. Özellikle de böyle iyice rendelendiği zaman böyle nefis hani yeni kesilmiş bir çimen tadı vardır ya, o ve kokusu, onun hissini alabiliyorsunuz. Şimdi direkt içine koyuyorum. Bir parça da bana buz lazım.
Buzu da koydum mu neredeyse tamam olacak. İyice birbirine geçmesi için şöyle karıştırıyorum. Anadolu'da bu çorbanın başka bir ismi daha var. Sıraysı. Aslında pek çok farklı ismi var. Onlardan bir tanesi. Şöyle de bir hikayesi var. Çoban hayvanlarını otlatmaya giderken bir sefer tasına birazcık yoğurt koyuyor. Birazcık da buğday koyuyor. Daha hani kuru buğday. O böyle sıcakta ve yolda giderken yoğurdun suyuyla bir güzel açılıyor ve hani pişmiş oluyor. Ondan sonra da tarladayken orada herhangi birkaç tane otla birlikte içine katıp yiyor. Bu aslında bu gelenekten gelen özel güzel bir çorba ve özellikle de böyle sıcak günlerde insanın içini ferahlatıyor. Şimdi bunları böyle kaselerime alıyorum. Buzları erimeden de servis yapmak güzel. Özellikle hani iftar açarken de hoş bir serinlik olacaktır. Böyle sunarken son dakikada buzlarını da koyabilirsiniz ki hani böyle serin serin olacak. Üzerine bir parça daha tuz, birazcık zeytinyağı. Son dokunuş olarak da Arnavut biberlerinden acısını kullanmakta fayda var. Böyle içine. Bu bir anda sizi serinletirken içinizi yakacak. Zaten birazcık amacımız da o. Acı sevenlere de hoş bir espri olacak. Aslında kırmızı pul biber de kullanabilirsiniz ama bu acı böyle başka türlü itecektir. Son olarak şöyle bir karabiberi de üstünde çevirdim mi çorbalarım hazır ve nazır. Artık Ramazan soframı şöyle güzelce kurabilirim.